Sevgili Avrupa Günlüğü takipçileri ve izleyicilerim, yanımda e, motosikletle gezginler var. İki teker iki yürek, Dilek ve Özgür ve Mevlüt, namı değeri Kolaçan. E, şimdi bu arkadaşlarımız daha önceden de Türkiye'yi gezmişlerdi ama bu sefer bir beş bin kilometrelik bir yola çıktılar. Motosiklet iki teker üzerinde beş bin kilometreyi beraberce geziyorlar. Ee, Balıkesir'den çıkan Dilek ve Özgür Ankara'dan Kolaçan'ı aldı ve bundan sonrasını kendisinden dinleyelim, kendilerinden dinleyelim. Özgür, senden başlayalım. Siz Balıkesir'den çıktınız, sonra
Kolaçanı aldırdık. <laughs> Ya yani e, e, Kolaçan da öyle, biz de öyle. Bir, birkaç defa Türkiye'nin birçok yerini gezdik ama bu özel bir projeydi bizim için. Çünkü e, Kolaçan'la birlikte yol yapacaktık. Kolaçan'ın da böyle bu kadar uzun süreli, otuz günlük sürecek böyle bir evden ayrılmışlığı yoktu. Onu bir alalım şöyle bir gezdirelim dedik. E, Kolaçan'ı Ankara'dan aldık. E, Sivas üzerinden, Erzurum, Erzincan üzerinden Karadeniz'i gezmeye başladık. Aslında projenin asıl e, derdi de buydu. Karadeniz'i böyle doya doya bir keşfetmek istiyorduk. Çünkü motosiklet kullanıcıları için Karadeniz biraz daha böyle e, gezilesi yerlerden biri. Daha çok keşfetmek istedikleri yerlerden biri. Doğa çok güzel, yollar çok güzel ve görülmesi gereken birçok yer var. E, birlikte böyle bir proje yaptık ve yola çıktık. beş bin kilometre sürecek toplamda, e, yaklaşık otuz günü bulacak ve otuz gün sonra evlere döneceğiz, dağılacağız. <laughs>
e, şu yolun neresindeyiz Dilek?
Şu an Vezirköprü'deyiz. Aslında bu projenin tabii içerisinde bir bölüm daha var. Üç tane Karadeniz Festivali var. Bu Karadeniz Festivallerini bu otuz günlük rotanın içine dahil ettik. Ee, şu an Vezirköprü'deyiz. Vezirköprü Motosiklet e, Festivali'ni gerçekleştirdik. Vemo'nun düzenlemiş olduğu. Ee, gayet keyif, keyifliydi. Bundan sonra da yolumuz Samsun üzerinden e, devam edecek. Daha önümüzde bir on gün daha var.
Kaç bin kilometre yaptık şu ana kadar?
Şu ana kadar üç bini bulduk sanıyorum. Hani şey yapmadık.
Benim kilometre üç bin beş yüz
O zaman bizimki dört bin olmuş.
yaklaşmıştır. Ya biz beş bin kabaca rakamlar hesapladık.
Değil mi? Evet.
otuz gün dedik. otuz günü bulacak gibi ama kilometre beş bin, altı bin rahat bulacak gibi duruyor.
beş, beş binden fazla olacak.
Çünkü Karadeniz'de dediği gibi o kadar çok gezilip görülecek yer var ki. E, bir de sağ olsunlar bizim gittiğimiz yerde şimdi motosiklet ağı bizim çok e, sağlam bir iletişim ağımız var. E, gittiğimiz her yerde de sağ olsun arkadaşlar karşılıyorlar. Şurayı da gezin, buraya da gidelim, işte şu yaylaya da sizi çıkaralım. E, keza size geldiğimizde de öyle oldu. İşte şurada çok güzel el değmemiş mekanlar var, güzel yerler var diye böyle aralara derelere gire çıka biz beş bini rahat geçeceğiz gibi duruyor.
Ama sürpriz olan yerler daha güzel değil miydi?
E, aslında bizim çıkma amacımız buydu. İşte arkadaşlar daha önce çok gezmişler. Bu.
Bunda plan
Bunda plan yapmadık. Çok gezdikleri için belirli noktaları biliyor. Bir de Karadeniz'de hep meşhur yerler vardır ya, işte atıyorum Ayder Yaylası ya da işte ee, ne var? Ee, Uzungöl gibi hep bilinen yerler var. Aslında biz biraz daha bilinenin dışında da bilinmeyen, el değmemiş, daha bozulmamış yerleri gezmekte amaç.
Şimdi e, sevgili dostlar, e, Kolaçan e, aslında yaşı çok büyük değil ama motosiklet dünyasının böyle bir abisi gibi festivallerde herkes geliyor. Abi şunu nasıl yapayım, bu motosikletimi alayım falan, böyle bir misyon da üstlenmişsin gibi geldi bana.
Ya bu misyonun e, üstlenmemin en büyük sebebi ben çok uzun yıllar kuryelik yapıyor olmam. Şimdi Ankara trafiğinde hem yaz, kış, eksi yirmi derecelerde motor kullanmış adamım. Yaklaşık yirmi beş yıldır kullanıyorum ama bunun on sekiz on dokuz senesi, yirmi senesi kuryelik. E, tecrübelerimi paylaşıyorum.
Tecrübe aktarıyorsun değil mi?
bir milyonu da belki geçmişimdir kilometre olarak, bilmiyorum. Şimdi böyle olunca halde arkadaşlar, gençler özellikle soruyorlar işte nasıl kullanalım, hangi havada nasıl yapalım, hangi yola çıkalım, nasıl çıkalım gibi tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Evet. Ee, Özgür, biraz deneyimlerinden bahset bize. Özellikle Karadeniz'de beğendiğin yerler var, beğenmediğin yerler var. Özelde eleştirdiğin yerler var. Acaba özelde mi kalacak, burada mı?
Yok, özelde kalmayacak. Yani özellikle bizim e, çok sinirlendiğimiz, çok üzüldüğümüz, çok e, kırıldığımız yerler var. E, çünkü ya efendim?
Biraz ipucu var mı? Biraz ipucu var mı?
Var ve ya mesela ilk aklıma gelen, az önce Kolaçan söylediği için söyleyeyim. Uzungöl bizim için e, bir daha gitmeyiz diyeceğimiz yerlerden bir tanesi mesela. Evet.
Hayal kırıklığı yaşadınız diyor.
Müthiş hayal kırıklığı. Çünkü şöyle,
Sümele Manastırı'nı nasıl buldun?
Sümela e, yeni açıldı biliyorsunuz. Sümela'nın şu anda durumu iyi, iyi organize edilmiş. En azından gidişi, e, arabaları yasaklamışlar vesaire. Ancak Uzungöl'ü e, çok özür diliyorum, kaybetmişiz gibi yani.
Aslında isimli yaylaların çoğunu kaybettin değil mi? Bir de Giresun'da
Yani mesela Ayder Yaylası çok bilinen bir yayladır ama ben mesela Ayder'i, Ayder Yaylası'nı yayla gibi görmüyorum. Daha önce de gittik. Biz Ayder'in üzerindeki ulaşılması zor yerlere gittik. Mesela Giresun'da sizin de e, önderliğinizde çok güzel bir yayla keşfettik.
Gölyanı, Gölyanı ama e, diğer taraftan diğer meşhur yaylamızı da çok beğenmediniz galiba.
Gölyanı Yaylası'nı keşfettik. Hangi?
İsim söylemiyorum.
<laughs> Ha, pardon, evet. <laughs> Evet.
<laughs> Her şey Kümbet.
Sonra Kümbet.
<laughs> Kümbet'i çok beğenmediniz galiba.
Kümbet. Mesela Kümbet'e giderkenki yollara bayıldık. Böyle ş-, e, muhteşem sürüş oldu.
Muhteşemdi.
Ama siz Çıkrık Kapı'dan gittiğiniz için güzel. Aslında Dereli'den çıkınca bayılmazdınız.
Evet, sizin tavsiyeniz çok güzeldi orada. Yollara bayıldık. E, ama Kümbet, e, daha tabii orası yaşanır bir hale almış artık. Ticari bir duruma dönmüş.
Yani şunu öneririz, önerirsek Kümbet'e, Kümbet'i görmek için gidin demeyiz. Kümbet'e giderkenki yollardan sürün deriz.
Sürmek için gidin diyoruz.
Evet.
Yani o, o, o yola yine gireriz yani.
Ya şimdi şöyle aslında e, Karadeniz'in meşhur yaylaları sanırım kendi elimizde yok etmişiz.
O yol çok güzel bir yoldu çünkü.
İşte Ayder'i, Kümbet'i.
Maalesef.
Fakat bir tek Perşembe Yaylası'nın siz tabii uzaktan gördüğünüz için e, Değil mi? Perşembe Yaylası daha bakirdi diye düşünüyorum.
Bayıldık, bayıldık, bayıldık. Yani o mesela şöyle şöyle düşünüyorum.
Değil mi orada?
Yolu uzak, yolu zor ve e, meşakkatli yaylalar biraz daha bakir kalmış. Ama çok kolay ulaşılan yerler e, turist akınına uğramış ve ticari bir hal almış.
Yerleşim yerine dönmüş artık oralar. Yani
Köy gibi olmuş değil mi?
Yayla olmaktan çıkmış biraz.
Evet.
Yani Perşembe Yaylası'nda da aynı durum vardı merkezinde. O ayrı konu. Mesela Perşembe Yaylası'na niye Kümbet'te söylediğimizi söylemiyoruz? Onun tabii bakir tarafları da vardı. Ee, en azından merkezi küçüktü ve gene yayla gibiydi. Sonuç itibariyle elbette orada, e, alışverişlerini yapacakları, pazarlarını görecekleri, çayı kahveyi içebilecekleri yerler olacak tabii ki. Önemli olan bunların o ortamı bozmadan yapılması.
Dilek, şimdi e, söz sendeyken sormak istiyorum. Bizi izleyen Avrupa'da e, birçok kadın izleyicimiz var. E, biz de e, medya olarak bayağı etkiniz Avrupa'da. Şimdi kadın izleyiciler şunu merak ediyorlar. Ya arkadaş, bir motosikletin üzerinde kadın bu kadar yolu nasıl yapıyor? Üstelik de eşinin arkasında. Kendi kullananlar da var ama ar- artçı olmak, artçı diyordunuz değil mi? Artçı olmak daha zor değil mi?
Evet, artçı.
Ya nasıl bir duygu?
Yani bilmiyorum, ben artçılığı çok seviyorum. Bunu her seferinde söylüyorum aslında. Yani motosiklet de kullanıyorum. Daha önce çok kullandım ama uzun rotalarda özellikle Özgür'le beraber gitmeyi çok seviyorum. Yani, e, aslında söylediğim zaman inanmıyorlardı. Hani artçılık sevilir mi falan. Yok, gerçekten artçılığı çok seviyorum. Çünkü arkada fotoğraf ve video çekmeyi seviyorum. Ya, E, elbette yani tabii ki eşleriyle mesela bize gelen, e, sosyal medyadan hesaplarımıza gelen yorumların en çoğu erkekler şöyle gi-, yazıyor.
Kadınlara mesaj var mı buradan?
İşte eşimi, eşimi ikna edemiyorum. Hani çok istiyorum birlikte gitmeyi ama eşim bilmiyor. Ya da kadınlarla ilgili eleştiriler geliyor. Abla işte kişisel ihtiyaçlarınızı nasıl yapıyorsun? Yok işte motorda, e, ne bileyim zor olmuyor mu? Yor-, yorulmuyor musun gibi. Ya elbette yoruluyoruz. Bu sonuç itibariyle, e, bir yol kat ediyorsun. Arabayla bile gitsen bugün, e, insanı yoruyor. Ama bu biraz daha sanıyorum şeyle alakalı, koşullanmayla alakalı. Yani gideceğim yer, gittiğim insan, yaşayacağım şeyler, beklentilerim beni heyecanlandırıyor.
Evet.
Dolayısıyla şey yapmıyorum, evet.
Bir, evet, bir de biz yol hikayesi toplamayı çok seviyoruz birlikte.
Evet.
Ee, şimdi eşinizle birlikte motosikletle yolculuk yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka molalar vermek zorundasınız. Sonuçta e, arkanızda bir bayan taşıyorsunuz e, ve onun bazı ihtiyaçları var. Onları düşünmek zorundasınız. Aksi halde şunu yaşarsınız. Üç gezi sonra eşiniz ben artık gelmiyorum demeye başlar. O gelmiyorum derse sürücüyü de etkilemeye başlar. E, üç gezi yapacaksınız, bir geziye düşer. Yani bunu e, anlayış çerçevesinde yürütürseniz o da keyif aldı. O şimdi Dilek dediği gibi çok güzel fotoğraf video çekmeyi çok seviyor. Ben de sürmeyi çok seviyorum. Yani onun ikisini birleştirebilirseniz çok keyifli oluyor.
Evet, e, Kolaçan'a dönelim. Kolaçan, e, şimdi sen e, daha çok böyle proje adamısın aynı zamanda. Hani belli, belli şeyler yapmayı seviyorsun. Hani çok gez, geziyorsun ama yapmayı da seviyorsun. Senin YouTube kanalında da bu tip şeyler var. Bundan sonraki biraz senden projeleri dinleyelim. Neler yapacaksın?
Ya ben e, büyük bir kitleye ulaştığım için genelde toplumsal projeleri yapmayı çok seviyorum. Ama önümüzdeki dönemde en e, böyle asılacağım proje muhtemelen ekipmanlardaki Ö T V ve K D V'lerle ilgili bir proje yapmak istiyoruz. Hep beraber istiyoruz aslında motorcular olarak. Şimdi e, motosiklet kullanıcısı çok arttı. E, yeni gençler sürekli motosiklete yöneliyor ama tabii ki bu e, ekipman fiyatlarıyla alakalı çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü ekipman alamıyor insanlar. Bununla ilgili bir projemiz var. Aslında yapılacak çok proje var ama iyi anlamda ya da işte sosyal sorumluluk anlamında okullarla, eğitimlerle alakalı. Ama odaklanmamız gereken sanırım şu an ekipmanlar.
Evet, ama bu biraz Türkiye'nin sorunu, Avrupa'nın değil. E, ben o zaman Avrupa'nın da sorunlarından biraz sorayım size. Motosiklet kullanıcılarına neler? Çünkü senin en çok böyle tavsiyelerin de var. Avrupa'daki kullanıcılara neler tavsiye edersin?
Aslında Türkiye'de olan her şey Avrupalı'nın da sorunu. Çünkü Avrupalı da Türkiye'de oy kullanıyor. Şimdi onların sorunu da dersek de olmuyor yani. Onlar da gelip oy kullanıp gidiyor.
Evet. Oydan baktığın zaman onların da sorunu var değil mi?
<laughs> Hani değil mi? Sonuçta onların da sorunu oluyor. Ee, ya bu sene özellikle pandemiden sonra şeyi fark ettim ben, Avrupa'dan çok fazla e, motosiklet gezgini geliyor buraya.
Festivallere de geldiler değil mi?
Festivallere geldiler keza işte iki teker iki yürek On Riders Motosiklet Kulübü e, düzenledi. İşte on iki bin kişiye aşkın insan geldi oraya ve e, yedi bin sekiz bin kilometrelerden sürüp gelmiş insanlar.
Evet.
Artık insanlar, Avrupa'daki insanlar için de Türkiye biraz daha motosiklet rotası ülkesi oldu. Özellikle işte Kemaliye Taşyol, Soğanlı Geçidi. Ya çok fazla bizim dünyada aslında herkesin böyle pohpohladığı, şişirdiği yollardan, rotalardan çok daha iyileri var bizde. Amacımız hani biraz da bunları anlatmak dışarıdaki arkadaşlara.
Evet.
Gelsinler, daha güzel yerler var.
Evet, aslında e, karavan da çok e, revaçta. E, fakat motosiklet sanırım çadır ve motosiklet daha ekonomik ve daha özgür gibime geliyor yaşamsal anlamda.
Karavan pandemiyle beraber çok arttı. Pandemi sonrası bu artışı e, görünce insanlar artık karavan parkları, karavan <laughs> fiyatları, hani karavanla alakalı artık iş biraz daha çığırından çıktı diyebiliriz. Ama motosiklet daha bireysel.
Evet.
Çadırını alır, ormanın birine gider, çadırını kurarsın. Çok kafan rahat eder yani.
Ee, sevgili izleyicilerimiz, şimdi On Riders Balıkesir Motosiklet Kulübü bu sene e, onuncu Yılını kutladı bir festivalde. on iki bin elli kişi sadece kayıtlıydı. Muhtemelen sponsorlarla on üç bin kişilik bir Türkiye'nin en büyük bir motosiklet e, festivalini yaptılar. Hemen sormak istiyorum çünkü Başkan Özgür, e, bu işin mimarları karı koca, e, hemen sormak istiyorum. on iki bin kişinin içerisine birçok yurt dışından da gelenler oldu. Kimler nerelerden geldi?
Ya çok sevindirici oldu bizim için. Yani Özbekistan'dan tutun da İsviçre vardı, Rusya vardı, Almanya vardı, Hollanda vardı.
Hollanda vardı galiba.
Yani hatırladıklarım Bulgaristan vardı.
Bulgaristan vardı.
Ya bu çok sevindirici bizim için. Ee, artık Balıkesir Motosiklet Festivali e, rüştünü kanıtladı. üç yıldır Türkiye'nin en iyi festivali seçildi. Bu, bu yıl keza e, dediğim, dediğiniz gibi on iki bin kişi geçen bir katılım oldu. E, artık yani Avrupa'daki festivallere de bakıyoruz, takip ediyoruz açıkçası. Bu motosiklet festivali anlamında ben çok iddialıyım. Yani Türkiye'deki yapılan festivaller Avrupa'dakilere nazaran çok daha eğlenceli ve çok daha amacına uygun. Ee, Avru-, Avrupa'daki festivaller biraz daha motosikletlerin sergilendiği, e, ve günübirlik şeyler. Ama Türkiye'de Perşembeden başlayan, pazara kadar süren ve birçok ülkeden motosiklet kullanıcısının bir araya gelip kamp kurduğu festivaller ve birlikte eğlendiği festivaller. O yüzden, e, rotalarınızı Türkiye'deki festivallere yaparsanız çok eğleneceksiniz. Şimdiden söyleyebilirim.
E, o zaman şöyle yapalım mı? E, sizin e, sosyal medya hesaplarınızı da buradan bir söylerseniz sizi takip ederlerse festivallerden haberdar olurlar diye düşünüyorum.
Mutlaka, tabii bizim, bizim iki teker iki yürek hem sosyal medyada, yani hem, e, Facebook ve Instagram'da hem de YouTube'da. E, Kolaçan'ın zaten Kolaçan namıyla zaten her yerde var. E, oralardan takip ederlerse hem onu hem bizi, e, her türlü görebilirler bütün etkinlikleri. Biz de öncesinde duyuruyoruz çünkü mutlaka tarihleri.
Tüm listeyi zaten yine biz yapıyoruz. Yani listeyi bir araya toparlıyoruz diyelim.
Listeyi yayınlıyoruz.
Peki son söyleyecekleriniz var mı? Önce sizden alayım.
Yani Avrupa'daki dostlara söyleyeceğimiz şu: Türkiye, e, biz, biz birkaç defa Türkiye turu yaptık. Çok uzun süreler, e, yollardaydık. E, ben çok iddialıyım. Türkiye'de, e, keşfedilmemiş, görülmesi gereken çok güzel, çok büyük doğal güzellikler var. Daha önemlisi, e, çok samimi insanlar sizi ne yolda bırakırlar ne sorun yaşatırlar. En güzeli de budur. Yani motosikletinizle ya da aracınızla yabancı olduğunuzu fark etsinler. İlk sordukları şey kalacak yeriniz var mı, karnınız aç mıdır? Bunu hiçbir Avrupa ülkesinde bulamazsınız. O yüzden samimiyet ve doğallık burada. Bekleriz herkesi buraya.
Senin var mı söyleyeceklerin?
Ay, o kadar güzel söyledi ki öyle ağzım açık baktım kaldım yani. <laughs> Gerçekten öyle ama yani bir e, kadın olarak e, başlarda hiç daha bu gezileri yapmadan önce çok tedirgin olduğum zamanlar oldu. E, ama insanları, e, gezdiğimiz yerleri gördükten sonra E, şu an bilmiyorum ama e, Feza'ya dese giderim yani. O yüzden hanımlara buradan <laughs> sesleniyorum. E, siz de e, atlayıp motorunuza hem tek başınıza hem eşinizle ya da arkadaşınızla rahat rahat çıkabilirsiniz.
E, bu arada sevgili izleyiciler, e, hem Kolaçan'ın Kolaçan diye yazarsanız YouTube kanalında hem de İki Teker İki Yürek ya da e, Quick Rus diye e, YouTube'da, Instagram'da e, takip ederseniz bu Karadeniz gezisinin de e, parça parça videoları var.
Buyurun.
E, Kolaçan, son senin de söyleyeceklerini alalım.
Vallahi arkadaşlar gereken her şeyi söyledi ama ben de yine e, davet edeyim. Özellikle Avrupa'daki arkadaşlar e, zaman zaman geliyorlar, Türkiye'yi geziyorlar aslında ama e, tahmin ediyorum ben akıllarında şey vardır. İşte biz oraya gittik, orayı da gördük, orada gezdik diyenler vardır. E, aslında hiçbir yeri gezmemişler. Ya ben bu yirmi gündür birlikte yollardayız.
Evet.
yirmi gün şey dediler bize ben yola çıkarken, işte bir aylık tura çıkıyorum. Abi bir ayda ne yapacaksın o kadar? Nasıl gezeceksin? Biz daha hiçbir yeri gezemedik yani.
Yetiştiremiyoruz.
Yani o yüzden e, özellikle Avrupa'daki arkadaşlar hem festivallere, festivallere denk getirerek Karadeniz'de özellikle, Güneydoğu özellikle e, bir tur yaparlarsa aslında hiçbir yeri gezmediklerini, aslında Türkiye'yi tam olarak tanımadıklarını daha net görecekler.
Yetişmiyor değil mi? Ee, sevgili izleyiciler, aynı zamanda e, bu dostlarımız e, sizlere rehber de oluyorlar. E, sosyal medya üzerinden kendilerine e, sorularınız varsa yazın. Tabii mümkün olduğu kadar herkese çok hızlı, özellikle Kolaçan <laughs> dönüş yapamıyor ama e, bunlar karı koca olunca biri dönmeze biri dönüyor.
Biz avantajlıyız.
Biz avantajlıyız, evet.
Daha avantajlılar. E, sizlere muhakkak sorularınızda e, yardımcı olacaklardır. E, sizlerin de tekerine taş değmesin. Tüm Avrupa'ya sevgi ve saygılar. Bu arada Vezirköprü'deyiz. E, Vezirköprü'ye de gelin. Burada çok güzel yerler var. Kanyona gelin. Kanyonu gezin. Tekne turu yapın. Mesela ben şimdi Bafra üzerine gideceğim. Tekneyle karşıya geçip hiç bakir olan yollardan dönüş yapacağım. Bu tip maceralara girin ama istepnenizin sağlam olduğunu da kontrol edin.